Başarıya giden yol, disiplin, azim ve hayal gücünden geçer. İŞKAYA olarak 1989 yılında çıktığımız bu yolda her adımı başarıya inanmak ilkesiyle attık. Biz İŞKAYA olarak hem çağın gereksinimlerini yakaladık, bununla da kalmayarak dünyaya örnek olacak yeni gelişim teknolojileri geliştirdik. İŞKAYA İnşaat, kuruluşundan bugüne kadar bünyesinde çalışmakta olan ve her geçen gün sayıları hızla artan elemanlarının can güvenliğine de önem vermiş, çalışmalarını sağlıklı bir ortamda sürdürebilmeleri için her türlü güvenlik önlemlerini almış, sık sık eğitim seminerleri vererek çalışanlarını bütün yeniliklerden haberdar etmiştir. İŞKAYA İnşaat, Türkiye'nin tüm illerinde telekomünikasyon hizmeti vererek hizmet kapasitesini en üst seviyeye çıkarmıştır. Başta İstanbul, Ankara ve İzmir gibi metropol şehirlerin arıza ıslahı, abone tesisi, bakım, onarım ve abone hizmetlerini maksimum müşteri memnuniyetiyle gerçekleştirmiştir. Türkiye'de ulaşılmayan tüm noktalarda telekomünikasyon hizmetlerini tesisleştirmede Türk Telekom'un en büyük çözüm ortağı olmuştur. Bu kapsamda saymış olduğumuz metropol illerde toplamda 5 milyona varan, tüm Türkiye'nin ise %60'ına varan bir büyüklükte aboneye hizmet vermenin gururunu yaşamaktadır. İŞKAYA olarak edindiğimiz her türlü tecrübeyle yeni yapı girişimlerinde bulunduk. Üst yapı olarak Ankara 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde Özel Ankara Sanayi Odası Teknik ve Endüstri Meslek Koleji'ni ve yurt binasını hizmete kavuşturduk. Konya Karatay'da, Şanlıurfa ve Ağrı'da Anadolu Öğretmen Lisesi gibi okul ve hizmet binalarını, Batman'da askeri hizmet binalarını hizmete kavuşturarak çok kısa sürelerde teslim ettik. Gelişen Türkiye'nin gelişimine hız kazandırdık. Türkiye Kömür İşletmelerinin Muğla Milas'ta bulunan Işıkdere Maden Ocağı'nda 100 milyon metreküp üstü dekapajıyla Türkiye'de tek seferde yapılan en büyük dekapaj işini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Kendisine ait 120 adet kamyon, 50'ye yakın iş makineleri ve 750'ye yakın personeliyle 3 yıl gibi kısa bir sürede gerçekleştirerek bir ilke imza attık.
Türkiye'nin en büyük işletmeleri arasında yer alan İskenderun Demirçelik AŞ'yi su temini projesi kapsamında isale hattı, su alma yapısı, debimetre odaları, pompa istasyonu ve su depolama tesisleriyle beraber 60 kilometre uzunluğunda ve 2 metre çapında isale hattını kurarak can suyuna kavuşturduk. Kurtboğazı Barajı'yla Ankara Su Arıtma Tesisi arasında çapı 2,2 metre olan borularla 87 kilometre ana isale hattını kurduk. Türkiye'nin dört bir yanında arazi sulama sistemleri, su göletleri, dere ıslahı ve içme suyu isale hatları yaptık. Çağımızın en çok ihtiyaç duyduğu alanda, yani enerji sektöründe yatırımlarımızı gerçekleştirdik. Tüm bilgi birikimimizi ve kazançlarımızı tekrardan ülkemize kazandırma arzusuyla Dicle Elektrik Dağıtım AŞ ile bulunan ortaklığımızla bünyesinde bulunan 6 ilde tüm abonelerine elektrik dağıtım, açma kesme, kaçak kontrol ve arıza bakım onarım hizmetlerini maksimum müşteri memnuniyetiyle gerçekleştirerek haklı gururumuzu yaşamaktayız. Gidilmeyen yerlere gidebilme imkanı sağladık. Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine duble yollar ve köprüler yaparak Türkiye'nin ulaşım sektörüne büyük hizmetler kattık. İŞKAYA İnşaat, önceliklerinin tespitini en iyi şekilde planlayıp, hizmet kalitesi ve çeşitliliğini, verimliliğini, rekabet ve piyasa koşullarını, bölgesel ve ulusal risklerini milimetrik şekilde hesaplayıp, var olan güçlü şirket yapısını korumaya ve daha da güçlendirmeye devam etmektedir.